Yeni bir videodan herkese merhaba dostlar. Ben Ozan. Bu videoda sizlerle birlikte Tecno'nun en tepe en yeni modeline, yani amiral gemisi modeli olan Phantom X iki Pro'nun tüm özelliklerine ve fiyatına birlikte bakacağız. Bana destek vermek için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. İlk olarak tasarımdan bahsetmem gerekirse videonun kapağında da gördüğünüz gibi çok farklı bir tasarım bizleri karşılıyor. X iki Pro şu ana kadar hiç alışık olmadığımız bayağı farklı bir tasarımla geliyor. Arka tarafın çok büyük bir bölümünü kameralar kaplıyor diyebilirim. Phantom logosu da güzel bir şekilde konumlandırılmış. Açıkçası turuncu renginde bayağı yakıştığını söyleyebilirim. Ayrıca diğer Android cihazlara nazaran da özgün bir tasarıma sahip. Çerçevelerde alüminyum yapının kullanılması önemli bir avantaj. Ekran tarafına baktığımızda da yine üst seviye bir ekranı burada görebiliyoruz. altı nokta sekiz inç AMOLED, yüz yirmi hertz tazeleme ve Full H D Plus çözünürlükle gerçekten muazzam bir ekran burada bizlere sunulmuş durumda. Bu ekranın vermiş olduğu deneyim sizi kesinlikle memnun edecektir. Donanım kısmında ise MediaTek'in en güçlü işlemcilerinden Dimensity dokuz bin işlemcisini burada görebiliyoruz ve bu işlemcimize on iki gigabaytlık RAM de eşlik ediyor. Bu donanımıyla değerlendirdiğimde şu anda piyasadaki en iyi modellerden diyebilirim. on iki gigabaytlık RAM'in yanı sıra beş gigabaytlık sanal RAM desteği de bulunuyor. Depolama konusunda da U F S üç nokta bir iki yüz elli altı gigabaytlık bir alan bizlere sunulmuş. Kameralara geçtiğimizde Phantom X iki Pro'da üçlü kamera düzenini görüyoruz. Ana kamera elli megapiksel ve f bir nokta dokuz diyaframa sahipken ikinci kameramız elli megapiksel f bir nokta beş telefoto iki buçuk x optik zoom yapabilen ve hareketli bir lense sahip olan bir kamera. Zoom yaptığınızda sanki bir analog kamera gibi kamera lensin içinden dışarı çıkıyor. Bu kadar büyük sensörlerin kullanılmasının en büyük sebebi de düşük ışık performansını iyileştirmek. Açıkçası fotoğraf konusunda gerçekten iki kameranın da fazlasıyla başarılı olduğunu belirteyim. Ultra geniş olarak da on üç megapiksellik bir kamera konulmuş. Ön tarafta da otuz iki megapiksellik bir sensörü görebiliyoruz. Video konusunda da arka kamerayla dört K altmış F P S, ön tarafta da Full H D altmış F P S çekimler yapabilmemiz mümkün. Ancak Phantom X iki Pro'da en büyük eksiklik ana kamerada Samsung ISOCELL üç sıfır gibi hem güncel hem de en üst seviye sensörlerden birinin olmasına rağmen O I S'in bu kamerada bulunmaması. O I S desteği olmadığı için videolarda da çok iyi bir performans alamayacağız. Fotoğraf kalitesi olarak gerçekten başarılı. X iki Pro'nun bir alt modelinde yani X ikide O I S desteğini görebiliyoruz ama X iki Pro'da yok. Gerçekten buna çok da bir anlam veremedim. Batarya olarak da beş bin yüz altmış miliamper batarya ve kırk beş watt hızlı şarj desteğimiz bulunuyor. Kablosuz şarj desteği yok. Ancak baktığımız zaman hem bataryasıyla hem de hızlı şarj yetenekleriyle batarya anlamında da bize hiçbir problem çıkarmayacak bir telefon diyebilirim. Yazılım konusunda Android on iki ve iOS on iki arayüzünü görebiliyoruz. Burada arayüz performansı da yazılım deneyimi de gerçekten kusursuz. Şimdi en önemli konuya, yani fiyatlara geldiğimiz zaman Phantom X iki Pro on iki gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama ile dokuz yüz otuz dolarlık bir amiral gemisi fiyatıyla karşımıza çıkıyor. Bu fiyatıyla değerlendirdiğimde işlemcisiyle, ekranı ve bataryasıyla kesinlikle memnun edecek bir cihaz diyebilirim. Kamera yönünde O I S'in olmamasından dolayı benden eksi bir puan aldı. Bu fiyatlarda iPhone on dört, on dört Pro veya S yirmi iki Plus gibi rakipleri kesinlikle çok daha iyi bir video performansına sahip. Ülkemizdeki fiyatına geldiğimiz zaman da ortalama otuz bin T L bandında olabileceğini düşünüyorum. Genel anlamıyla değerlendirdiğimde bence bu fiyatlarını çok da hak edebilecek bir telefon değil. Tabii ki yeni tanıtıldığı için dokuz yüz otuz dolarlık fiyat buralarda kalmayacaktır. Eğer yedi yüz dolar bandına düşerse kesinlikle çok daha tercih edilebilecek mantıklı bir telefon olabilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu fiyatlara alınır mı? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Gelecek videolarımızdan haberdar olmak için de abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.